Hey Rüya Savaşçıları, yine yeni bir ayın oyunları videosuyla karşınızdayız. Kasım ayında piyasaya çıkacak oyunlardan en önemli olduğunu düşündüğümüz 7 tanesini sizler için inceliyoruz. Futbol severler ekran karşısına. Football Manager 26 4 Kasım tarihinde başta PC olmak üzere tüm oyun platformlarında satışa çıkıyor. İlk olarak Kuzey Amerika'da 2004 yılından 2008'e kadar Worldwide Soccer Manager olarak da bilinen İngiliz geliştirici Sports Interactive tarafından geliştirilen ve Sega tarafından yayınlanan bir dizi futbol menajerliği simülasyon video oyunu olan Football Manager oyun hayatına 1992 yılında Championship Manager olarak başladı. 2003'te Championship Manager 4'ün fiyasko ile sonuçlanmasının ardından orijinal yayıncı Eidos Interactive ile ortaklıkları bozuldu. Sports Interactive, Eidos Interactive'in isim haklarını kaybetti. Ancak oyun motorunu ve verilerini korudu ve oyunu yeni yayıncıları Sega ile Football Manager olarak yeniden markaladı. Football Manager 2024, Eylül 2025 itibariyle 19 milyondan fazla oyuncuyla tarihinin en çok oynanan oyun olma başarısını gösterdi. Önceki oyunlarda olduğu gibi Football Manager 26'da oyunculara profesyonel bir futbol kulübünü yönetme, taktikleri, transferleri, antrenmanları ve finansları yönetme görevi veriliyor. Oyun önceki oyunlarda kullanılan motordan farklı olarak Unity motoruyla çalışacak. Oyun motoru daha gerçekçi bir futbol deneyimi sunmak için tasarlanmış, geliştirilmiş maç günü grafikleri, top fiziği ve animasyonlarının yanı sıra modern grafik araçları, çoklu platform ölçekleme, PC, konsol ve hatta mobil cihazlar için kullanışlı ve yer imleriyle özelleştirebilir gösterge panelleri gibi özelliklerle yeniden tasarlanmış bir kullanıcı arayüzü sunuyor. Maç yapay zekası taktikleri, istatistikleri ve oyuncu karar verme süreçleri hala Sports Interactive kodu altında çalışıyor. Gelelim sıradaki oyunumuza. Paradox Tinto tarafından geliştirilen ve Paradox Interactive tarafından yayınlanan oyun dünyasının en önemli strateji oyunlarından bir tanesi olan Europa Universalis seriye 5. oyunu ile devam ediyor. Oyun 2013 yapımı Europa Universalis 4 oyununun devamı niteliğindedir. Europa Universalis 5 oyuncuların bir ülkeyi kontrol altına alıp 1337'den başlayarak dünya tarihinde yol göstermelerine olanak tanıyan bir tür real-time strateji oyunudur. Önceki oyunların aksine oyunun çoğu bölümü otomatikleştirilebilir ve bu da oyuncunun ticaret veya askeriye gibi belirli mekaniklere odaklanmasını sağlarken diğerlerinin kontrolünü oyunun yapay zekasına bırakmasına olanak tanır. Oyun geliştirme aşamasındayken Project Caesar olarak biliniyordu ve 2020 yılında geliştirmeye başlandı. 2024'ün başlarından itibaren Paradox Tinto firması oyunun çeşitli yönlerini sergileyerek Tinto Sohbetleri adlı forum gönderilerini sessizce yayınlamaya başladı. Bunlar arasında oyunun ekonomi yönetimi, haritası ve Kutsal Roma İmparatorluğu tasviri ve diplomasi özellikleri etrafında dönen mekanikler yer alıyordu. Daha sonra 10 Ocak 2025'te Paradox oyundaki belirli ülkelere odaklanan Tinto Lezzetleri adlı gönderileri yayınlamaya başladı. Oyunun 4 Kasım 2025 tarihinde piyasaya sürülecek olmasıyla birlikte Paradox Tinto 2026 yılında piyasaya sürülecek ilk indirilebilir içerik paketlerinde duyuracak. Kasım ayı içerisinde çıkacak bir diğer önemli strateji oyunu ise Anno. Seriye Anno 117 Pax Romana ile devam ediyor. Çıkış tarihi ise 13 Kasım. Anno 117 Pax Romana, Ubisoft Mainz tarafından geliştirilen ve Ubisoft tarafından yayınlanacak olan bir tür şehir kurma temalı gerçek zamanlı strateji oyunu. Anno serisinin 8.si olan oyun, serinin en eski tarihi mekanı Antik Roma'da stratejik şehir kurma oynanışı sunacak. Oyuncular ilk kez başlangıç bölgeleri arasında seçim yapabilecekler. Roma veya Kelt kültürel etkisini yaymak için Latium'daki Roma İmparatorluğu'nu veya Albion'daki Kelt Krallığı'nı yönetebilecekler. Oyuncular sadakat veya isyan yolları arasında seçim yaparak bir vali rolünü üstlenecek ve güce veya ekonomik büyümeye odaklanacaklar. Pax Romana, Roma İmparatorluğu genelinde yaklaşık 200 yıllık göreceli bir barış ve istikrar dönemini ifade eder. Bu dönemde gelişen bir ekonomi, geniş ticaret ağları ve önemli kültürel ve mimari başarılar yaşanmıştır. Bunların çoğu bugün Orta Avrupa'da 2000 yıldan fazla bir süre sonra bile hala görülebilmektedir. Bu dönem ticaret ve şehir inşasına odaklanan bir oyun için mükemmel bir ortam sunarak oyuncuların seçtikleri Roma eyaletlerinin pretoru yani valisi rolü bürünmesine olanak tanır. Oyun sadık veya asi olmak üzere iki rol seçeneği sunuyor. Serinin sevenlerine duyurulur. Bu ayın en öne çıkan oyunu kuşkusuz Call of Duty serisinin yeni yapımı Call of Duty Black Ops. Treyarch ve Raven Software tarafından ortaklaşa geliştirilen ve Activision firması tarafından yayınlanacak olan oyun Call of Duty serisinin de 22. oyunu ve Call of Duty Black Ops 6'dan sonra Black Ops 6 serisinin de 8. ana oyunu. 2035 yılında geçen Black Ops 7'nin hikayesi tek oyunculu veya ortak oyunculu da oynanabilecek bu arada. Call of Duty Black Ops 2'de yani 2012 yılında çıkan oyunun ardından David Mason liderliğindeki bir ajan ekibinin hikayesini konu alıyor. Önceki Call of Duty oyunlarında olduğu gibi oyun ayrıca çok oyunculu bir birleşen ve ortak tur tabanlı zombiler modunu da içerecek. Aslında Black Ops 7'nin geliştirme süreci Black Ops 6'nın yapımıyla eş zamanlı olarak gerçekleşti ve her iki oyun da aynı anda onaylandı. Oyunun pazarlaması Haziran 2025'te 2025 Xbox Games Showcase etkinliği sırasında sinematik bir fragmanın yayınlanmasıyla başladı. Oyunun tam tanıtımı 19 Ağustos'ta Gamescom'da yapıldı. Seçilen oyun moduna bağlı olarak oyuncular yapay zeka rakipleriyle, diğer insan oyuncularla veya ölümsüz yaratıklarla savaşmak için silahlar, saha yükseltmeleri ve skor serileri gibi yakın geleceğin askeri ekipmanlarını kullanabilecekler. Oyuncular bir bölümde veya haritada çok yönlü olarak hareket edebilir ve belirli duvarlardan duvarlara atlayabilirler. Black Ops 6'da standart koşudan daha hızlı hareket etmeyi sağlayan sınırlı süreli bir hızlı artış olan taktiksel koşu hareket seçeneği temel hareket modundan kaldırılmış durumda. Ancak isteğe bağlı bir oyun için avantaj olarak erişilebilir durumda. Black Ops 7 3 ana oyun moduna sahip olacak. Tek oyunculu, işbirliği harekatı, çok oyuncu birleşen ve işbirlikçi tur tabanlı zombiler modu. 4 oyuncuya kadar oynanabilen bu hikayede oyuncular David Section Mason liderliğindeki bir JSOC biriminin kontrolünü ele geçiriyor. Hikayede toplam 11 görev bulunuyor. Tüm görevleri tamamlamak 32 oyuncuya kadar Avalon şehrine gönderilen ve onları belirli bir süre içerisinde bir dizi hedefi tamamlamaya zorlayan Endgame etkinliğine erişim sağlıyor. Oyuncular Endgame'e özel bir ekipman getirebilecekler. Ancak ölürlerse ekipmanlarına erişimlerini kaybedecekler. Ayrıca seride ilk kez hikayeye çok oyunculu ve zombiler modlarıyla paylaşımlı ilerleme özelliği sunarak oyuncuların deneyim puanları yani XP puanları kazanmalarına ve küresel rütbelerini, silahlarını ve sezonluk savaş biletlerini yükseltmelerine olanak tanıyacak. Black Ops 7'nin çok oyunculu modundaki yenilik, oyuncunun ölümcül ve taktiksel ekipman, skor serileri ve saha yükseltmeleri seçimlerine ek yetenekler kazandıran Overclock yükseltme sistemidir. Zombiler modunda 1 ila 4 oyuncu Wonder Vehicle kullanarak geçilebilen büyük ölçekli bir haritada sonsuz ölümsüz ordularıyla savaşır. Mod ayrıca daha küçük ölçekli hayatta kalma haritaları ve yukarıdan aşağıya Dead Ops Arcade oyun modunun yeni bir yinelemesini de içerecektir. Black Ops 7'nin 14 Kasım 2025'te PC dahil tüm platformlarda piyasaya sürülmesi planlanıyor. Bu ayın dikkat çeken bir diğer oyunu ise Where Winds Meet, Rüzgarın buluştuğu yer. Türkçesini söylemek istedim sevgili rüya savaşçıları. 10. yüzyılda antik Çin'de geçen bir tür aksiyon rol yapma unsurlarını barındıran free to play oyunu olan yapım Everstone Studios tarafından geliştirilirken NetEase tarafından da yayınlanacak. Yani ücretsiz oynanabilen Yalnızca çevrim içi açık dünyada geçen bir tür rol yapma oyunu olacak. Oyunun hikayesi Tang Hanedanlığı'nın çöküşünden sonraki kaotik 5 hanedanlık ve 10 krallık döneminde geçmekte. Oyuncular birçok farklı silaha ve dövüş stiline erişebilecekken oynanabilir haritaların boyutunun 20 kilometre kare olması beklenmekte. Ayrıca oyun oyuncuların tıp alanında çeşitli beceriler öğrenmesine de olanak tanıyacak. Grafikleriyle de göze çarpan oyun Messiah Engine adlı tescilli bir oyun motoru kullanıyor. İlk olarak 2022'de Gamescom oyun fuarında duyurulan yapım, film yönetmeni ve dövüş sanatları koreograförü Stephen Tung'u da oyunun dövüş sanatları sahnelerinde çalışmak üzere şirket bünyesine almış. Böylece yapımcı firma free to play oyunları içerisinde en iddialı dövüş mekaniklerine sahip olan oyun olarak yer alacaklarının altını çiziyor. The Wall Street Journal'a göre oyunun başlangıçta Çin'de Haziran 2024 yılında piyasaya sürülmesi planlanmaktaydı. Ancak daha fazla içerik eklemek için ertelemek zorunda kaldılar. 14 Kasım tarihinde PC ve PlayStation 5 platformlarında satışa çıkacak olan yapım yayınlandığı ilk trailer'dan beridir benim de ilgimi çeken bir yapım olarak yer alıyor. Eğer vaat ettiklerini başarabilirlerse uzun süre oynanan bir yapım olma başarısını gösterebilir. Hatta türle ilgisi olmayan birçok insana da göz kırpabilir. Samuray temasına doymayanlar buraya. Ayın şirin grafikli animasyon karakterlerine sahip oyunu Samurai Academy Paws of Fury platform ve aksiyon oyunu severler için bir alternatif olacak. Fishing Cactus tarafından geliştirilen ve Paws of Fury The Legend of Hang isimli animasyon filminin devamı niteliğinde olan oyun açık dünya temalı bir tür aksiyon sandbox oyunu olacak. Tam da savaşın bittiğini düşündükleri anda Hang ve Jimbo kendilerini tekrar savaşta bulurlar. Bu sefer gizemli bir şekilde fikir değiştiren ve alev alev yanan ikiliyi ve korumaları altındaki köyleri kedi ordularıyla yok etmeyi amaçlayan güçlü şogunla karşı karşıya gelirler. Ağırlıkta kediler ve köpeklerle dolu bu renkli oyunumuzda envai çeşit sevimli canlı da yer alıyor. Gittikçe zorlaşan samuray testlerinde becerilerinizi kanıtlayacak ve yıldırım reflekslerinizi geliştireceksiniz. Manzaralarda hızla ilerlemek veya orduları pusuya düşürmek için mistik beceriler öğreneceksiniz. Sürekli artan düşman dalgalarına son vermek için bir dizi alet ve silah kullanacaksınız. Ninja pusucular, Viking savaşçıları ve jetpack elitleri de dahil olmak üzere güçlü düşmanların baskılarına karşı Kakamucho, Doekil ve Pipisoro tapınaklarını savunacaksınız. Hikayeyi hem eski dostları hem de yeni karakterlerin yer aldığı animasyonlu ara sahnelerle takip edebileceksiniz. Arkadaşlarınızı kurtarın, köyleri birleştirin ve imparatorluğu tehdit eden kötü bir komployu sona erdirmek için müttefiklerinizi bir araya getirin ve efsanevi bir kahraman olun. Samurai Academy Paws of Fury 20 Kasım tarihinde PlayStation 5, Xbox Series X ve S, Switch ve PC platformlarında satışa sunulacak. 1990'lı yılların popüler mekanları Atari salonlarındaki önemli ve popüler oyunlara oldukça benzeyen bir yapım olan Neon Inferno sizleri resmen o yıllara ışınlayacak. İki boyutlu grafikleriyle soldan sağa kaymalı oynanış tarzıyla sizlere eğlenceli bir yapım sunacak. Bir tür run and gun, yani koş ve silahla ateş et tarzı oyunu olan yapım 2055 yılında New York şehrinde geçiyor. Artık şehir neredeyse kurtarılmaz hale gelmiş durumda. Ama kötülüğün hesaba katmadığı bir şey var. O da sizsiniz. Siberpunk ortamında önünüze gelen düşmanları yok etmeye çalışırken sokakları tekrar huzurlu günlerine kavuşturmaya çalışacaksınız. İster tek kişilik isterseniz de iki kişi birlikte oynayabilirsiniz. Oldukça fazla boss savaşlarıyla karşılaşacağınızın da altını çizmeliyim. Eğer siz de benim gibi 90'lı yılların retro ve klasik arcade oyunlarına hayran bir oyuncuysanız Neon Inferno'ya kesinlikle bir şans vermelisiniz. Neon Inferno başta PC olmak üzere Nintendo Switch, Xbox, PlayStation 5, PlayStation 4 platformlarında satışa sunulacak. Ha, eğer ilgileniyorsanız Steam'de de bir de demosu mevcut. Sevgili Rüya Savaşçıları, yine bir ayın oyunu videosunun sonuna geldik. Aralık ayı oyunları videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız, hoşça kalınız, oyunda kalınız. Bu arada unutmadan kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum atarak renk katmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.